İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Kuvayi Milliye Müzesi'nin önünden sesleniyoruz. Sevgili seyirciler, on sekiz Mayıs e, Dünya Müzeler Günü. Biz de bugün Balıkesir'deki Kuvayi Milliye Müzemizi sizlere geniş olarak, detaylı olarak tanıtalım istedik. Yanımızda e, Kuvayi Milliye Müze e, Müdürü e, Aytekin Yılmaz var. Evet Aytekin Bey, e, on sekiz Mayıs Dünya Müzeler Günü dedim ben ama öyle mi?
Evet, evet.
Orada dünya yok ama ben dünya dedim.
Evet, Dünya Müzeler Günü, Dünya Kültür Mirası e, çerçevesinde kutlanan Dünya Müzeler Günü her yıl on sekiz Mayıs'ta kutlanıyor.
Evet.
Daha önce haftaydı, geçen yıldan itibaren gün olarak kutlanmaya başladık.
Evet.
E, öncelikle size hoş geldiniz diyorum. E, müzemizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi müzemizi biz e, bu Kuvayi Milliye Müzesi'ni e, belki de gelemeyenler veya bundan sonra geleceklere bir ön bilgi oluşturması açısından bir tanıtalım istedik.
Evet.
Şimdi bu müzemiz merkezde, herkesin bildiği yerde, Saat Kulesi'nin hemen yanında e, eski belediye binamız.
Evet. Evet.
Bu müzenin dışında Balıkesir'de e, nerelerde müzeler var?
Şimdi e, öncelikle isterseniz ben müzemizi tanıtayım e, gelemeyenler için. Müzemiz e,
Tabii müzeyi ama içeride geçeceğiz, tanıtacağız ya.
tabii
Bir müzelerle ilgili bir genel bir bilgi alalım, sonra içeri geçelim.
e, Kültür Bakanlığı'na bağlı Bandırma'da Arkeoloji Müzemiz var.
Evet.
E, Edremit'te Sıdıka Erke Müzemiz var.
Evet.
Ve e, ilçelerde ve Balıkesir'de yerel belediye müzelerimiz var. Kültür Bakanlığı'na bağlı üç müzemiz var ilimizde. Bizim müzemizle birlikte.
Evet. Şimdi bu müzenin, e, bu Kuvayi Milliye Müzesi'nin bahçesinde de e, sergilenen birkaç obje var.
Evet.
Bunlar antik çağlara ait galiba, yanılmıyorsam.
Tabii, tabii.
E, çok kısa bunlarla ilgili Hakan gösterirken çok kısa bir bilgi verelim içeri geçmeden önce.
Evet, e, bahçemizde taş eserlerimiz bulunmakta. E, taş eserlerimiz e, genellikle Roma dönemi ağırlıklı, Helenistik ve Bizans döneminden kalma eserler.
Evet.
E, mimari parçalar çoğu ve mezar steli ve adak stelleri bulunmakta. Bunları e, halkımızın beğenisine sunduk. E, bahçemizde sergiliyoruz. E, diğer eserlerimiz de
Peki bu bahçedeki bu objeleri, bu e, bunlarla ilgili bilgi verecek bir arkadaşımız mutlaka var değil mi burada?
tabii tabii e, burada gelen e, kişilere e, mümkün mertebe rehberlik hizmeti veriyoruz.
Evet. Evet.
Bazen e, bizim arazi görevlerimiz çok oluyor uzmanlar olarak. Burada olamadığımız zamanlar e, veremesek de mümkün mertebe burada e, rehberlik hizmeti vermeye çalışıyoruz gelen ziyaretçilerimize.
Evet. E, arkeoloğumuz da burada, e, Tarkan Özal burada.
Evet, evet. Tarkan, evet Tarkan Bey.
Her zaman bilgi veriyor değil mi?
Evet, Tarkan Bey genelde e, rehberlik hizmetlerimizi Tarkan Bey yürütüyor.
Evet.
E, gelen ziyaretçi gruplara e, rehberlik hizmeti veriyor.
E, ben de idareci olarak e, işleri koordine etmeye çalışıyoruz birlikte.
Çalışıyorsun. Peki bahçede iki cümleyle Tarkan Bey, bahçede bulunan e, bu objeler, bunlar e, hangi döneme ait ve nedir? E, gelenlere mutlaka bilgi veriyorsunuz.
Bu gördüğünüz taş eserler Roma ve Bizans döneminden kalma çoğunlukla. Bazı erken Osmanlı eserleri de var. Genellikle mezar stelleri, mezar taşı diye olarak söyleyebileceğimiz ve sütun başlıkları var.
Evet. Aytekin Bey'in de söylediği. Evet.
Evet, burada bizim açımızdan Türk milleti olarak önemli olan e, Zağnos Paşa Camii'nin ilk sütun başlıkları var. Özellikle bunları görmenizi tavsiye ederim.
Burada var onlar.
Evet.
Peki gelenler onları da geniş şekilde gezebilir, sizden bilgi alabilir. Aytekin Bey, çok teşekkür ediyorum Tarkan Bey. Aytekin Bey, biz isterseniz içeriye geçelim.
Evet.
Bu binanın e, tarihçesinden başlayarak müzemizin içinde neler var onları geniş şekilde seyircilerimize aktaralım.
Tamam, hay hay, buyurun.
Peki. Sevgili seyirciler, şimdi e, müzemizin içine geldik ve bu bina nasıl bir binadır? Bu da e, yani müze ama tarihi bir binada müze olması daha bir anlam katıyor. Çok kısa bir tarihçesini alalım.
Evet, zaten e, girişte sağ tarafta tarihçemiz bulunmakta. Evet. Binamız Halit Paşa Konağı olarak e, tanınmaktadır. E, daha sonra Kurtuluş Savaşı yıllarında e, karargah olarak kullanılmıştır. Daha sonra bin dokuz yüz kırk yedi seksen sekiz yılları arasında belediye olarak kullanılmış. seksen doksan altı yılından bu yana da Kültür Bakanlığı e, müzesi olarak e, hizmet vermekte.
Evet, yapım tarihi orada yazıyor. bin sekiz yüz kırk yılında yaptırılmış.
Evet, e, Karesi Sancağı Girit zaten Mehmet e, Paşa Konağı olarak yapılmış. Daha sonra yanmış. Torunu Halit Paşa tarafından tekrar e, yapılmış.
İlk bina yanıyor, sonra Halit Paşa tarafından yapılıyor.
Evet, onun için Halit Paşa Konağı olarak tanınmakta binamız.
Evet. Peki bu belediye günlerinden iki fotoğraf var burada. Evet. Bizim de çok yakinen hatırladığımız işte bir arka tarafı ve bu da önden evet. görünüş şekli.
En son e, iki bin sekiz yılında restorasyonu bitti. iki bin sekiz yılında son hali, önceki hali. E, iki bin sekiz yılında, yılından sonra da bit, e, restorasyonu bitmiş hali bu şekilde.
Evet. Şimdi buraya geldiğimizde Kuvayi Milliye Müzesi olduğu için biraz Kuvayi Milliye ağırlıklı e, sergilemeler var. İsterseniz yavaş yavaş sizin e, rehberliğinizde dolaşalım.
İsmimiz her ne kadar Kuvayi Milliye Müzesi olsa da evet. e, arkeoloji ve etnografya e, bölümlerimiz de bulunmakta. Giriş katı arkeoloji olarak, şey, Kuvayi Milliye olarak düzenledik. İkinci katımızı arkeoloji salonu olarak düzenledik. Şimdi giriş katımızda e, Kuvayi Milliye salonlarımız bulunmakta. Bir de Atatürk odamız bulunmakta.
Atatürk odamız var. E, Atatürk odamızı bir şöyle gösterelim. Burada mumyadan e, bir Atatürk e, görüyoruz.
Evet.
Evet.
Şu arkada gördüğümüz fotoğraf Atatürk'ün e, Balıkesir'e ilk gelişi. Burada e, bir haftalık evli kendisi ve evlendikten sonra ilk ziyaretini Balıkesir'e yapıyor. Bu e, balmumu heykelin de oradaki fotoğrafa, fotoğraftan esinlenerek e, Atatürk'ü ve eşini e, canlandırmaya çalıştık. E, İstanbul'da yaptırıldı balmumu heykeller. E, Arkadaki fotoğrafı e, canlandırmaya çalıştık. Müzemizin en ilgi çeken yerlerinden biri.
Evet, burada da e, ziyaretlerle ilgili bilgiler var.
Evet. Evet, Atatürk Balıkesir'e yedi defa ziyaret etmiş. Ee, Balıkesir Atatürk için çok önemli bir yer. Milli mücadelenin başladığı, e, Kuvayi Milliye'nin ateşinin yandığı ilk merkez olduğundan dolayı Atatürk e, Balıkesir'i çok seviyor. yedi defa ziyaret etmiş. Burada e, ziyaretçilerimize Atatürk'ün e, ziyaret tarihlerini ve e, çektirdiği fotoğrafları, e, yaptığı işleri yazan tanıtıcı levhalar astık. Ayrıca e, Atatürk'ün Zağnos Paşa yaptığı, e, Zağnos Paşa Camii'nde yaptığı konuşmayı da, hutbeyi de e, oraya e, levha olarak astık.
Peki, teşekkür ederiz. Şimdi devam edelim.
Şu ayrıntıyı vereyim size.
Evet.
E, Atatürk Balıkesir'i o kadar çok seviyor ki gelemediği zamanlarda bile e, Balıkesir'e selam ve saygılarını iletiyor.
yirmi dört Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde, ölümünden çok kısa önce Savarona yatıyla Erdek'e geliyor, inmiyor, orada mesaj veriyor.
Evet, e, Balıkesir'e evet. Evet, orada e, se, Balıkesirli hemşerilerine selamlarını gönderiyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Evet, Kuvayi Milliye e, salonuna girdik ve burada neler sergileniyor onları anlatalım.
Evet, iki tane Kuvayi Milliye salonumuz var. Birincisi evet. Burada karşımızda ilk merkez heyeti. Yani burası karargah olarak kullanılırken e, ilk silahlı mücadele kararının alındığı binadır burası. E, o merkez heyetinin e, fotoğraflarını, onların yaptığı çalışmaları, e, Balıkesir Kongresi kararlarını astık. Bu merkez heyetinin kullandığı e, masa ve eşyaları.
Bu, bu masa ve bu sandalyede, e, bu sandalyelerde oturmuşlar.
Evet, evet. Hepsi orijinaldir. E, merkez heyetinden, o, o dönemden kalmadır. Kurtuluş Savaşı yıllarından kalmadır. E, onların e, anısına bunları burada müzemizde sergilemekteyiz.
Evet. Şurada e, değişik e, işte telefonumuz var. E, bir idare lambası, e, değişik materyaller var ve bu sandalyelerde çok gerçekten de tahta e, orijinal sandalyeler. O günden kalmış sandalyeler.
Evet. Ve e, vitrinlerimiz var.
Burada
Vitrinlerimizi kısaca tanıt, tanıtırsak, şu e, bir Yunan işken, işkence kamçısı, bir Yunan subayından alınmadır. E, o dönem için Balıkesir'de ünlü bir kamçıdır. Yani namı e, olan bir kamçıdır. Yani e, çünkü çok insanın canı yanmıştır bu kamçıdan dolayı.
evet.
Bu bir sinema hissedarlık belgesi. Tabi sinemayla ilgisi yok. Fason bir dernektir Sinema Hissedarları Derneği. Bu e, derneğin altında e, Kuvayi e, Milli Mücadele yürütülmektedir.
Evet. Burada bir e, toplu çok böyle Yunan tabancası mı?
Evet, Yunan Yunan tabancası. Evet, e, Yunan Yunan mermileri, e, Yunanlardan kalan mermiler bulunmakta.
Mermileri.
E, şöyle dönecek olursak Akbaş baskını. Akbaş baskını çok önemli bir baskındır. E, Akbaş Baskını Köprülü Hamdi Bey, kendisi Edremit Kaymakamıdır, otuz altı yaşındadır, çok yiğit biridir. Ee, Çanakkale'deki e, Fransızların elinde bulunan Akbaş cephaneliğini bir gece arkadaşlarıyla birlikte basıp cephaneliği karşıya geçiriyorlar. Fakat Biga'da konaklarken oradaki e, Anzavur ayaklanması başlamak üzere onun yanındaki Gavur İmam çetesi tarafından bir gece şehit ediliyor. Ve e, yanındaki Dramalı Rıza Bey de düşman eline cephane geçmesin diye cephaneyi havaya uçuruyor. Atatürk Akbaş baskınından sonra merkez heyetine bir telgraf çekiyor. Bundan duyduğu memnuniyeti belirten, e, sevinci belirten bir telgraf çekiyor. Burada ilk kurşunu tanıttık. Yarbay Ali Çetinkaya.
Ayvalık'ta değil mi?
Ayvalık'ta, evet. Bireysel olarak ilk kurşun bildiğiniz gibi Hasan Tahsin tarafından atılmıştır. Fakat e, ilk direniş Ayvalık'ta gösterilmiştir. Yani ilk topunu Yunanlar Ayvalık'ta kullanmışlardır. Niye? Çünkü ilk direnişte karşılaştıkları yer Ayvalık'tır. Top kullanmak zorunda kalmışlardır. Oraya kadar e, piyade olarak gelmişlerdir. Orada e, Albay e, Ali Çetinkaya emrindeki milisler, milislerle e, kısa bir görüşme yapar. Milisler de beyim ölmek var dönmek yok sen emret ileri der. E, Ali Çetinkaya da arş ileri der ve orada çatışmalar başlar. Bu tabi bu çatışmalar bildiğiniz gibi e, milli mücadeleye, yani Kurtuluş Savaşı'na e, zaman iki yıl kadar bir e, zaman tanır ve Ankara'daki e, milli mücadele ateşinin yanmasının, daha güçlü yanmasının e, önünü açar.
Evet. E, kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz ve bir de Cunda'ya da, Cunda demeyelim de Ali Bey Adası diyelim.
Evet.
İşte böylesine kahramanın, bir kahramanın ismi.
Evet. Anılsın. Evet.
Evet, zaten ismi Ali Bey de ama bir alışkanlık Cunda Adası, Cunda.
Her zaman.
Ali Bey Adası.
Evet, Ali Bey Adası kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi ikinci e, Kuvayi Milliye salonuna geçtik. Aytekin Bey, ben sizden bir, bir iki dakika e, müsaade isteyeceğim. Çocuklar e, müze günü nedeniyle geziyorlar. Burası neresi?
Müze.
Müze. Ne müzesi burası?
Kuvayi Milliye Müzesi.
Kuvayi Milliye'nin ne olduğunu öğrendin mi sen? Bak burada yazıyor, okudun mu onu?
Evet.
Neymiş Kuvayi Milliye? Ne demekmiş Kuvayi Milliye?
E, Kuvayi Milliye.
O zaman beraber beraber okuyalım. Sen daha bu, bu, bu yazıyı okumadın değil mi? Ama senin buraya gelmen, burayı gezmen, biraz sonra bunu okuman, bunu öğrenmen demek. Onun için seni öncelikle bir tebrik ederim. Bak burada yazıyor, her şeyi yazıyor ve Kuvayi Milliye'nin ne olduğunu sana anlatıyor. Onun için sen kendin burada okuyacaksın ve öğreneceksin. Buraya geldiğiniz için size e, tebrik ediyorum. Tamam? Evet, şimdi
Ramazan Bey, bir şey, bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum buradayken, e, çocuklar da buradayken gelin arkadaşlar.
evet.
O dönemki çocukların gözlerine ve şimdiki çocukların gözlerine bakın. Aynı yaşlar aşağı yukarı. E, dönemin getirdiği, savaş yıllarının getirdiği e, zorluklar çocukları çocukluktan çıkarmış.
Evet, evet.
Bakışları görüyor musunuz?
Çok böyle bu buradaki yukarıdakiler gibi kendine güvenli, emin bir şekilde oturuyor.
Çocuk gibi bakmıyorlar, sanki asker gibi bakıyorlar. Evet. Aslında şu e, arkadaşlarımız yaşında hepsi.
Evet.
Ama e, dönemin getirdiği şartlar onları bu hale getirmiş. Yani.
Allah bir daha göstermesin ama aynı şartlar olsa onlar da öyle bakar. Çünkü bak bugün buraya gelmeleri, sokakta oynamaktan ayrılıp müzeye gelip burada gezmeleri onlar için çok önemli.
Eminim.
Yani bizim için de çok önemli. Onları tekrar tebrik ediyoruz. Gezin, okuyun ve öğrenin diyoruz. Tamam. Peki.
Tüm herkesi müzemize bekliyoruz.
Peki şimdi buradan e, yine o günlere ait bazı e, materyaller sergileniyor.
Evet, e, iki tane sancağımız bulunmakta, Osmanlı sancağı e, ve o dönemde e, milli mücadele zamanında kullanılan e, silahlarımız e, bulunmakta ve e, merkez heyetinin notlarını aldığı karar defterinden sayfalar bulunmakta.
Evet.
E, burada çok önemli bir e, belgemiz var karşıda. E, or,
Bir saniye Hakan onu görüntülesin. Evet, şurada.
or, orijinal Mustafa Kemal imzalı madalya beratıdır. E, Mustafa Kemal tarafından imzalanmıştır. O zaman soyadı kanunu olmadığı için Atatürk e, imzalı değil, Mustafa Kemal imzalıdır. Onun e, altında da e, Enver Paşa imzalı bir madalya beratı e, ve madalyalarımız bulunmakta.
Sağ tarafta, evet. Evet.
Kurtuluş Savaşı ve Çanakkale Savaşı madalyaları bulunmakta.
Evet. Burada Kuvayi Milliyeci Molla Arif'in askeri cep cüzdanı, ve, e, mührü ve kaması.
Evet.
Şu askeri cep cüzdanı dediği bu, yani askeri nüfus cüzdanı gibi.
Cep.
E, cep cüzdanı, kaması var. O kamada kamaymış yani.
Evet, dönemin, evet.
Evet. Peki devam edelim.
Şimdi burada,
Burada başka bir şey var.
evet, bu e, bu beyefendi Atatürk, kendisi Balıkesirlidir, Atatürk'ün berberidir.
Evet.
Şu kullandığı aletse o dönemde e, berberler parmaklarıyla değil bu aletlerle saçları tut, tutup keserlermiş.
Saçı kes. Evet.
Atatürk'ün saçlarını e, kesmek için kullandığı alet.
Evet.
Bunlar da Atatürk'ün Balıkesir'de kalırken e, yanında bulunan seccadeler.
Seccadeler. Evet, burada yine evet yine
Burada çok ilginç bir e, belgemiz var. E, bu belge e, Balıkesir dışına çıkmak için Yunanlardan e, alınan izin belgesi. Ne kadar acı, o günleri ne kadar anlatan bir belge. E, bir nevi pasaport.
evet.
E, yine bir tabancamız, pusulamız ve askeri cep cüzdanımız e, ve posta kartımız bulunmakta. O dönemlere ait.
Peki şimdi burada bir salon var. Ee, küçük bir salon. Ee, burada e, Kuvayi Milliye Müzesi de dahil Balıkesir'deki müzeleri şöyle tanıtan bir E, slide oynuyor.
Slaytımız oynamakta. Evet. Evet.
Bu gelip burada oturup bunu izleyebilir.
İzleyebilirler. Evet.
Evet sevgili seyirciler, şimdi üst kattayız. Burası daha çok arkeoloji bölümü.
Arkeoloji bölümümüz. E, müzemizin arkeoloji bölümü.
Evet.
E, burada e, antik şehirlere böldük odalarımızı. Antandros, Ayvalık'taki Antandros antik şehri, e, Bandırma Ergili Köyü'ndeki Daskilion antik şehri, e, Ören'deki e, Burhaniye, Ören'deki e, Adramyttion antik şehri, Erdek'teki Kizikos'taki e, şey Erdek'teki Kizikos antik şehrinde çıkan malzemeleri ve bir e, zaman tüneli kronoloji şeklinde e, eskiden yeniye doğru malzemelerimizi dizdik. Bir de sikke odamız bulunmakta.
Evet.
Şimdi isterseniz Antandros e, şehrinden sizi gezdirmeye başlayayım.
Peki şimdi onları biz e, gösterelim, verelim. Şimdi burada bulunanların hepsi orijinal bulunmuş, gelmiş, e, buraya müzeye teslim edilmiş olan eserler.
Evet, evet, evet. E, birçoğu toprak altından çıkmış e, arkeolojik eserler.
Evet. Bu sikkeleri şöyle bir yakından bir görelim o zaman. Sevgili seyirciler, şimdi çok e, göstermemiz gereken bir yerdeyiz. Burada e, sikkeler var ve çok da değerli olduğunu söyledi Aytekin Bey bize. Bir onları bir tanıtalım.
Tabii her eserimiz bizim için değerli. Burada üç tane definemiz bulunmakta.
Evet.
Burhaniye Ağacık Köyü'nden çıkan e, Bizans dönemi sikkelerimiz.
Bunların ama sanki böyle ebatları değişik gibi mi yoksa?
Evet, bunlar e, bakır sikkelerimiz.
Evet.
Daha çok makasla kesilerek yapılmış o dönemde. Bizans döneminde biraz e, ekonomik şartlar daraldığı için bunlar e, bakır sikkelerimiz e, Bizans dönemi.
Bu Balıkesir e, bölgesinde bulunan sikkeler mi?
Evet, evet, Burhaniye'de.
Burhaniye'de.
Burhaniye Ağacık Köyü'nde.
Ağaçköy'ünde. Evet.
Bunlar Dursun Bey'de çıkan beş yüz tane üçüncü Murat dönemi gümüş sikkemiz.
Şunlar.
Osmanlı dönemi, evet.
Evet. Onlar küçük bakın. Bizimkiler biraz e, idareli.
Evet, gümüş ama e, onlar tabii e, bunlardan daha değerli e, metal olarak.
Evet.
E, onlar da Dursun Bey'de çıkmışlar beş yüz adet.
Osmanlı sikkeleri bunlar.
Evet, e, şahıslar bunları saklamışlar harcayamadan. Herhalde vefat etmişler.
Peki. Bir toprağa gömüyorlar tabii ki bunlar, değil mi?
Tabii burada çok büyük bir e, definemiz var. E, bu sadece bir kısmı. Daha büyük bir kısmı depomuzda bulunmakta. Gönen ilçesinde bulunan e, Roma dönemi milattan sonra üç yüz otuz yılına denk e, gelen e, Roma dönemi haz-, şey, definemiz.
Yaklaşık bin yedi yüz yıl öncesine dayanan bir,
Evet, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin yedi yüz yıl öncesine dayanan e, bir define.
evet, ve topraktan çıktığı gibi, yani topraklı şekilde sergileniyor. Bir temizleme yoluna falan gidilmiyor değil mi bunlar?
E, çok sayıda bunlar. E, yaklaşık altmış yetmiş kilo.
Üstünde üstünde resim var mı? Yak, foto, fotoğraf gibi bir şey var mı?
Evet var. İ-, İmparator resmi var üzerlerinde.
Evet. Hakan bir yakından en üstte var burada bak. Şurada.
Birkaç tanesini temizledik. E, e, Evet, birkaç tanesini temizledik görünmesi için. Tabii hepsini temizleme e, ihtiyacı duymadık şu sebepten, orijinalliğini kaybetmemesi için.
Peki.
Bunların yanı sıra e, kronolojik olarak dizilmiş e, sikkelerimiz var. Önemli sikkelerdir hepsi. E, ilk çağlardan, Lidya sikkelerinden e, diğer taraftan başlayıp e, Osmanlı'ya kadar e, hatta Avrupa bin altı yüz yıllarına kadar gelen bir kronolojimiz var.
Peki. Evet sevgili seyirciler, Kuvayi Milliye Müzesi'nin ikinci katındaki görüntüler de böyle. Şimdi Aytekin Bey, burada e, Balıkesir ile antik yerleşimleri diye e, bir haritamız da var.
Evet.
Çok bilgi anlamında bunları da verelim. E, gezecek olanlara, belki dolaşacak olanlara e, bir bilgi sunmuş oluruz ve burada da programımızı bitirelim.
Evet, gezilebilecek gibilerini ben size kısaca anlatayım. Erdek'teki Kizikos Antik Şehri.
Evet.
Ee, Balıkesir yöresindeki en büyük antik şehirlerden biridir. Daha sonra e, Altınoluk'taki Antandros Antik Şehri, e, Bandırma, e, Bandırma Ergili köyündeki Manyas Gölü kenarındaki Daskileon Antik Şehri. Bu üç e, şehirde de Bakanlar Kurulu kararlı kazılarımız e, devam etmektedir. Daha sonra e, Zeytinliada'da, Erdek Zeytinliada'da e, yine bir müze kazımız devam etmektedir. E, yine Bigadiç e, Kadıköy'de müze kazımız e, devam etmektedir. E, Burhaniye Ören Adremityon Antik Kenti'nde e, müze kazımız bu yıl e, başlayacak. E, buraları e, isterlerse halkımız gezebilirler, görebilirler. Kazıları e, yaz döneminde, kazı döneminde kazıları takip edebilirler. Orada e, neler çıkmış bunları ziyaret edebilirler.
Peki bir de e, müzeler gününde, müzeler haftasında eskiden ücretsiz oluyordu. Belli başlı Türkiye'nin birçok müzesi ücretli. Fakat ben e, altta bir şey e, gördüm. Bir müze e, şeyi var sizde.
Müze kart.
Müze kartı var.
Evet.
O müze kartını da çok kısa hemen bir tanıtın. Çünkü e, bu, bu tip böylesine gezilere katılan insanlar için çok önemli.
Evet, tabii ki müze kart e, bir yıl geçerli bir karttır. Bu kartı aldığımızda e, Kültür Bakanlığı'na bağlı tüm ören yerleri ve müzelerimizi ücretsiz olarak ziyaret edebiliyoruz.
E, ve bedeli de ne kadar onu da söyleyelim.
Evet, e, indirimli bedeli on beş lira, tam e, müze kart otuz lira.
otuz, yani öğrenciye on beş lira, ee, diğer
Evet, öğretmen, evet, öğrenci ve öğretmen on beş lira, diğer e, alacak kişilere otuz lira.
otuz liraya nereye giderseniz gidin bir yıl içerisinde bütün müzelere ücretsiz olarak giriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Özellikle büyük müzelerimizin bir tanesinin yaklaşık e, yirmi otuz lira olduğunu düşünürsek e, bu kartı almamız çok avantajlı.
Tabii. Buradan sizin müzeden bunu tedarik edebilirler.
Tabii ki, tabii ki bizim müzemizden e, müze kart satışımız devam ediyor.
Peki, size çok teşekkür ediyorum. Kuvayi Milliye Müzesi'ni bize gezdirdiniz. Tabii ki bu yirmi dakikalık süre içerisinde bu kadar. Buraya gelip bu müzede çok geniş bir şekilde zaman ayırarak daha detaylı bir şekilde herkes gezebilir.
Evet.
E, hangi günler açık? Hangi saatlerde?
E, pazartesi günleri hariç, hafta sonu dahil e, açığız. Pazartesi günü hariç her gün açığız.
Yani pazar, cumartesi pazarda açık. Evet.
Cumartesi pazarda açığız. Öğlenleri de açığız.
Evet.
Kapatmıyoruz müzemizi. Halkımızın ziyaretine açık. Herkesi müzemizi gezmeye bekliyoruz. üç lira e, giriş ücretimiz var. on sekiz yaşından e, küçüklerden e, ücret almıyoruz.
Evet.
E, ben de size bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederim. E, müzemizi tanıtma imkanı sağladığınız için çok teşekkür ederim.
Evet.
E, iyi günler dilerim.
Peki, çok teşekkür ederiz. Biz de size birincisi e, bize gel, açıklamalarda bulundunuz. Teşekkür ederiz. İkincisi e, on sekiz Mayıs Müzeler Gününüzde kutlu olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, Kuvayi Milliye Müze Müdürü Aytekin Yılmaz bize e, Müzeler Günü'nde Kuvayi Milliye Müzesi'ni gezdirdi. Gelip görmenizde, gezmenizde e, fayda var diyoruz ve böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.